Baba, baba ben gitmek istemiyorum.
Ya konuşma yerime. Seyran!
Ferit oğlum.
Kes sesini! O kız yüzünden abinin sebebi oldun sen!
Senin yüzünden oğlumu kaybettim. Yine senin yüzünden babamı kaybedemem.
Yayınlandığı ilk günden itibaren zirvedeki yerini koruyan Yalı Çapkını'nın başarısı sınırları aştı. İsveç, Finlandiya, Romanya, Arnavutluk, Bulgaristan, Özbekistan, Litvanya, Macaristan, Paraguay, Porto Rico ve Slovenya'nın da aralarında bulunduğu yüze yakın ülke tarafından satın alınan dizi, dünyada da büyük ilgi görüyor.
Seyran. Deli misin sen? Nasıl girdin? Nasıl çıktın buraya?
Ee, ne yapayım? Kimin sevgilisiyim ben, değil mi?
Yalı Çapkını'nın en çok izlendiği ülkelerden biri de Romanya. Ferit karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir, geçtiğimiz günlerde kendisine altın çocuk diyen Romen hayranları için özel bir röportaj verdi. Başarılı oyuncu, dizinin dünya çapındaki yükselişiyle ilgili duygularını samimi bir dille anlattı.
Vallahi açıkçası ilk zamanlar beklemiyordum böyle bir geri dönüş. Ya iyi olacağını tabii ki düşünüyordum ama hani bu kadar olacağını ve dünyada da böyle ses getireceğini hiç düşünmemiştim. Onu böyle işin içindeyken e, zamanla anladım yani ne kadar iyi bir ekiple çalıştığımızı ve kastın böyle tam olarak e, cuk oturduğunu setin ilerleyen vakitlerinde gördüm. Sonra zaman zaman artık şey oldum yani, aa evet bu böyle bir işmiş dedim ve e, şaşırtmadı beni sonrasında.
Sete her seferinde ilk günkü heyecanıyla gittiğini söyleyen başarılı oyuncu, her sahnede Ferit'in farklı bir yönünü keşfediyorum diyor.
Ee, ne yapıyoruz Ferit?
Nasıl ne yapıyoruz? Planınız yok muydu bizi kaçırırken?
Vallahi yoktu.
Aa.
Kamikaze dalışı.
Ferit'i ben de her geçen gün yeni yeni tanıyorum. Aslında seyirciyle birlikte tanıdığım biri. Çünkü her hafta yeni bir senaryo geliyor ve Ferit'in başka bir yönüyle tanışıyorum. Ama böyle genel olarak bahsettiğimde Ferit şımarık, Kendini beğenmiş, hatta kendini biraz fazla beğenmiş yani. Narsistlik boyutunda. Kendi istediğini aldıktan sonra anında yoluna bakabilir. Şey gibi yani, şımarık bir çocuk gibi.
Kamera karşısında canlandırdığı karakterle adeta bütünleşen Mert Ramazan Demir, son günlerde kendisine sıkça sorulan Ferit'le benzer yanlarınız var mı sorusuna bakın nasıl cevap veriyor.
Ya o çok garip ya. Yani her hafta, haftada altı gün işte bilmem kaç saat bir karakter oynadıktan sonra herkes öyle diyor. Ferit'le Mert aynı kişi mi falan da. Aksine şöyle oluyor. Ben bu işe başlamadan bambaşka biriydim. Ferit'i oynamaya başlayınca yani o süreçte ben Ferit oldum aslında biraz. Yani normal hayatımda da Ferit gibi davranıyorum filan. Ferit'in ruh haline göre şekilleniyorum biraz. Ba- bazen sette böyle şımarık bir bölüm varsa Ferit için şımarık bir çocuk gibiyim sette.
Evet gençler. Wake up, wake up. Ferit Korhan yine çözdü. Düşünülmesi gereken her şeyi tek tek düşündü. Neden? Seyros'u daha fazla üzülmesin diye. Bütün fikirleri, bütün planları, hepsini tek tek kafasında tasarladı. Hadi yine iyisiniz.
Açıkçası ben ona göre şekilleniyorum. Benden bir şey yok. Senaryoya göre Ferit oluyorum o hafta.
Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını'nın tüm dünyadaki izleyicilerine bir de mesajı var.
Çok teşekkür ediyorum hepsine gönülden. Ee, devam etsinler bizi izlemeye. Bence çok daha güzel şeyler olacak bu işte. Büyülü bir iş.
Yalı Çapkını Cuma akşamı yeni bölümüyle saat yirmide Star'da.
Oğlunuza sahip çıkın. Seyran'dan uzak dursun. Yakın zamanda bir oğlunuzu toprağa verdiniz. Diğerini vermek istemezsinizdir diye düşünüyorum.
Anne beni Seyran'dan ayırıyorlar. Ben onsuz yapamam. Seni çok sevdiğimi söylemek için geldim.
Eğer bu iş uzarsa, yani Ferit Seyran'ın peşini bırakmazsa onu öldürürüm diyor.
Seyran dün gece neredeydi? Namus meselesi başka mesele. Babası olarak temizlemek senin boynunun borcu.